Merhaba hepinize. Nasılsınız bakalım arkadaşlar? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün itibariyle akşam saatlerinde Güneş artık Yay burcuna geçiş yapacak ve bir ay boyunca bu burçta seyahat edecek. Güneş zaten 30-31 günde bir ortalama zaten burç değiştirir. Güneş bizim aslında odaklandığımız konuların ne olacağını, merkezimize ne alacağımızı, hangi amaç doğrultusunda hareket edeceğimizi gösterir. Yay burcuna geçtiği anda da aslında bizim odaklanacağımız konular, merkezimize alacağımız konular, hatta böyle bir amaç duygusuyla hareket edeceğimiz konuların Yay burcunun temsil ettiği konular olacağına işaret ediyor arkadaşlar. Şimdi Yay burcuna geçtiği vakit Güneş artık o Akrep burcunun o karamsar, o karanlık ve gizlilik içinde hareket eden hali, atmosfer yok oluyor. Onun yerine oldukça canlı, dinamik, enerjik, keyifli bir dönem başlıyor aslında. Yine neşeli olacağımız, canlı olacağımız, meraklı olacağımız, araştıracağımız, okuyacağımız, felsefeye merak saracağız, dine merak saracağız, seyahatlere merak saracağız, farklı kültürlere merak saracağız, farklı yaşayış şekillerine merak salmaya başlayacağız. Yani böyle kendi sınırlarımızın artık dışına çıkmaya başlayacağımız bir zaman dilimini gösteriyor. Çünkü yay uzaklara gitmek, sınırları aşmakla çok ilgilidir. Bu bir aylık süreçte ya zihnen ya da gerçekten bedenen, fiziken aslında artık kendi sınırlarımızın da dışına çıkacağımız bir zaman dilimi olacak. Tabii ki yay yolculukların, gezilerin, yabancı kültürlerin, global bakış açısının dünya vatandaşı olma burcudur. Tabii bu karantinalarda, yasaklarda, yasakmışçasına durumlarda hani nasıl yolculuklar yapılır tabii ki bir soru işareti ama yine de hani elimizin altındaki internette belki de işte Japonların ne yediğine, işte Kuzey Kutbu'nda yaşayan insanların o evleri nasıl inşa ettiğine gibi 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 böyle farklı değişik şeylere karşı bir merak duygumuz oluşur içimizde. Tabii ki işin içerisinde yay olduğu için bu bir aylık süreçte inançlar çok böyle önemli olmaya başlayacaktır. Daha fazla inanarak hareket edeceğimizi gösteriyor. Fakat buradaki bu inanç dini düşünmeyin, olabilir de ama bu çok böyle bir şeye inanarak bu inanma duygusuyla hareket etme, geçmeyi gösteriyor aslında. Ve yay deneyimlerle ilişkilidir ve bu bir aylık süreçte bizim için deneyimler çok önemli olacak. Yay da ne yazık ki deneyimleyerek öğreniyor. Ateş grubu diğer bütün burçlar gibi. Hani siz ateş grubu koç, aslan veya şunu yapma diyemezsiniz. Anlamaz çünkü, basmaz kafa.
Onlar onu gidip deneyimlemesi gerekir ki bir bilgi sahibi, bir tecrübe sahibi olabilsin. Yay da artık bu tecrübenin nirvanası aslında baktığınız vakit. Her şekilde deneyimleyeceğiz. Yani birilerinin bize vermiş olduğu nasihatlerden çok bizim o konuyu daha fazla denemek isteyeceğimiz bir zaman dilimi olacak aslında. Tabii ki burada oldukça dürüst olacağız. Yay en nihayetinde yani en kötü gerçek en yumuşak yalandan daha iyidir der. Ve bu yüzden de olabildiğince dürüst olacağımız, açık olacağımız bir zaman dilimi olacak. Yine ticaretle ilgilenenler için, yurt dışı ile ilgili ticari ilişkileri olanlar için güzel bir zaman. Yine medya, satış, pazarlama, reklam, halkla ilişkiler, tanıtım gibi ondan sonra konular hayatımızın odak noktası haline gelebilir. Eğitimle ilgili konular hayatımızın odak noktası haline gelebilir. Akademik konular hayatımızın odak noktası haline gelebilir arkadaşlar. Yine bu süreç içerisinde yayın yine temsil ettiği diğer konular içerisinde spor yine bizim odak noktamız haline gelebilir. Ya da amacımız bu olabilir en azından. Hani bu bir aylık süreç içerisinde çok böyle olası bunlarla da yoğun bir şekilde haşır neşir oluyor olmamız. Aynı şekilde yine bu bir aylık süreçte oldukça böyle bardağı böyle dolu tarafından görmeye çalışacağımız, karamsar, negatif, karanlık bulutlarıyla şıkır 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 gezen insanlardan böyle olabildiğince uzak kalacağımız, pozitif enerjiden olabildiğince besleneceğimiz bir zaman dilimi olacak. Meraklı olacağız. Yeni şeyler keşfetmek, yeni şeyler öğrenmek önemli olacak hepimiz için. Yeni mekanlar, yeni tatlar, yeni dokular, ondan sonra yeni insanlar, bir şekilde hayatımıza yenilikler katmak isteyeceğimiz, keşif ve merak duygumuzun ondan sonra çok güçlü seyredeceği bir dönem içerisinde olacağız. Tabii ki yay bilgide ustalaşmak demektir. İkizler gibi değildir. İkizlerin zıt burcudur çünkü yay. İkizler mesela daha böyle yüzeysel bilgiyle çok ilgilidir ama yaya geldiğiniz vakit burada ikizlere çaktık bir güzel. Yaya geldiğimiz vakit ise artık o bilgide derinleşme meselesi vardır. Yoğunlaşma, derinleşme, o bilginin profu olma. O yüzden bu bir aylık süreçte ustalaşmak istediğiniz konuları seçip o konularda ustalaşmak adına, yoğunlaşmak adına önemli adımlar atabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki yay ne yapar gölge tarafıyla? Abartır her şeyi. Böyle büyük büyük yaşar her şeyi. İster istemez bu bizim halimize, tavrımıza da yansıyabilir. Biraz böyle bazı olayları çok coşkun, çok abartılı yaşayabiliriz. Ama diğer taraftan fanatizm ve holiganlık yine yay burcuyla temsil edilir.
Hani biraz bu dönem biraz holigan davranışlar görülebilir. Birçok konuda fanatikçe çıkışlar, fanatikçe davranışlar görülebilir. Rahat risk alacağız. Dediğim gibi deneyim burcu olduğu için böyle riskleri çarpmak, toplamak, bölmek, görmek falan, istatistik çıkartmak çok kolay değil bu dönemde. Çok böyle gözü kapalı risklere de rahat bir şekilde atlayacağımız bir dönem, bir süreç aslında bekliyor bizleri. Özellikle futbol camiası bu bir aylık süreçte yine çok böyle gündemde olacak, çok önemli olacak, çok önemli gelişmeler bekleyebilirsiniz futbol camiasıyla ilgili. Çünkü yay futbol ve sporla, sporun bütünüyle ilgilidir ama çok bizim ülkemizde hani birazcık daha böyle futbolla gündeme gelir aslında. O yüzden spor camiası ile ilgili böyle çok önemli transferler, önemli belki istifalar, önemli gelişmelerin olmasını bekleyebiliriz. Tabii ay sonunda 30 Kasım'da bir tutulma gerçekleşecek. Şimdi ben o tutulmayla ilgili sizlere özel bir video elbette ki hazırlayacağım. Endişe etmeyin arkadaşlar. Bu konular böyle daha da böyle kocaman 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 hale gelmeye başlayacak aslında. Yine ondan sonra bu dönem içerisinde detaylar bizi çok yorar. Zaten tahammülümüz yok. Ateş grubu bir süreçteyiz. Beklemeye tahammülümüz yok. Detaylı işlerle uğraşmaya çok fazla tahammülümüzün olamadığı bir dönem ne yazık ki. Bu yüzden de hani olabildiğince ve biraz da bir parça böyle dikkatsiz ve yayın getirmiş olduğu sakarlıkla oramız buramızı çizebiliriz, yakabiliriz. Küçük ufak tefek ev kazaları ya da dışarıda bir takım böyle ufak tefek kazalar, yanıklar, çizikler, düşmeler, sakarlıklar peşimizi ondan sonra çok fazla bırakmaz ve söylemlerimize çok fazla felsefi böyle süslemeler yapabiliriz. Felsefeyle, hayata geliş amacı, din, inanç, çok fazla bunları da sorgulayacağımız bir süreç. Ama yayın gölge taraflarıyla yine işin içerisine katarsak yay hayır demeyi bilemez. Tıpkı terazi gibi o da bilemez ne yazık ki. Yay böyle hayır diyemez. Bir de yapmaya çalışır, bir de yapamaz. Bütün işler yarım kalır. Bir de üstüne üstlük hani biraz böyle odaklanma sorunları ortaya çıkabilir. İşler yarım yarım kalabilir. Hani bu yüzden bu dönemin bu etkilerine dikkatli olmanızda fayda var. Biraz sağlık olarak, çünkü güneş burada yaşam veren, çok sağlıkla ilgili böyle bacaklar, kas sistemi, baldırlar, biraz böyle dikkat edin buralara. Ama buralarla ilgili tedavileriniz varsa bence çok iyi, daha iyi gelmeye başlar. Masajlar, onlar bunlar ondan sonra çok daha iyi gelmeye başlar. İyimserlik bulutu hepimizi saracak öyle ya da böyle yay burcu dönemi içerisinde. Bu iyimserlik bulutundan siz de nasibinizi alın inşallah arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Yine kapı çaldı gördüğünüz gibi. Çok öpüyorum sizlere. Hoşça kalın.